Herkese merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere L G S ders çalışma günlüğüm part onu çekiyorum. Bu videoda e, iki yüz soru çözdüğüm bir günü sizlere vloglamaya çalışacağım. İlk olarak elime ulaşan kaynaklar var. Öncelikle bunlardan bahsedeyim. Bunlar da ünlü yayınların bu Türkçe, matematik ve fen yeni nesil soru kitapları. Ben de üç tane dersi var. Ee, özellikle de fenini ben çok beğendim. Bunları sizlerle paylaşmadan önce çözdüm. Hatta Türkçeden fiilimsileri bitirdim. E, fenden de yaklaşık olarak iklim ve hava olaylarının bitmesine, yani daha doğrusu birinci ünitenin bitmesine birkaç tane test kaldı. Bu yüzden gönül rahatlığıyla önerebileceğimi düşünüyorum. Bugün de zaten Türkçesini kullanacağım. Sizlere de bir göstereyim dedim. Bunların içi tamamen yeni nesil bu arada. Türkçesi bile bu şekilde yatay ve yeni nesil sorulardan oluşuyor. Matematiğini göstereyim şöyle. Ve en sevdiğim ders olan fenini. Bu aralar feni nedense çok seviyorum. Galiba işlediğimiz konudan dolayı. Bu da fenin e, herhangi soru örnekleri. Hatta bunların kutu açılımını da video karşısında yapmıştım. O videoyu atamadığım için e, kutu açma anımı sizlerle paylaşamadım ama onu buraya alabiliriz. Paketim burada. Hemen açayım huzurunuzda. İçinden bir paket daha çıktı. Şimdi bunu da açıyoruz. Aa, paket çıkmadı. Matematik, fen ve Türkçe soru bankaları. Soruların hepsi beceri temelli ve yeni nesil sorular bu arada. İçini de size göstereyim hemen. Şöyle iklimler falan. Neymiş bu? Mevsimler ve iklim. Ee, şöyle gösterebilirim içlerinde. Sonra Türkçesi var dediğim gibi. Türkçesi bu şekilde. Ve tabii ki matematiği de var. Böyle bunların da kutu açılımını yapmış olduk. Evet, izlediğinize göre devam edebilirim. Şimdi de benim kaynak alışverişimde aldığım kaynakları göstereyim hızlıca. Evet, geldim. Böyle bu ay ya da bu ay değil son iki haftada altı tane daha kaynak aldım. Hepsini şimdi sırasıyla göstereyim. Yayın evi olarak gidecek olursak ilk olarak bu sınav yayınlarının beşli birinci dönem L G S denemelerinden aldım. Ee, aslında bunu almak planlarımda yoktu. Kimsenin de önerdiğini de görmedim şimdiye kadar. Şöyle ki ben aslında toka aldım ve kargo parası ödememek için de belli bir tutarda daha alışveriş yapmanız gerekiyordu. Baktım mağazada da e, kitap var, dedim bari kitap alayım, faydası dokunsun. E, o yüzden böyle bir beşli L G S denemesi aldım. Sadece birinci dönem konularını içeren. Sonrasında Muba'nın bu mutlak başarı matematiğini aldım. Bunu zaten e, siz de önermiştiniz. Benim öğretmenlerim de öneriyordu. E, yani çevremdeki herkes bunu önerdiği için alma gereği duydum. Aslında bunu almayacaktım. Fazla matematik kaynağım var diye. Ama gerçekten dedikleri kadar varmış. Çok eğlenceli bir kitap. Yani ben çözerken çok eğleniyorum. E, bu yüzden de bence buna bakabilirsiniz. Hem soruları gerçekten çok iyi ve kaliteli sorular, hem de e, eğlenceli bir kitap.
Buna bakabilirsiniz. Sonra gelelim hıza. Bu yıl hızdan bayağı bir alışveriş yaptım bu arada. Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Ee, bazı kişiler hızın e, sponsoru olarak tanıttığımı düşünmüş ama hayır, sponsor değil. Şimdi de bu paragrafını ve fen uzmanını aldım. Uzman serisinin e, aldığım ilk kitabı bu. Başka da hiç uzman kitaplarından almadım ama e, fenini incelediğim kadarıyla ve çözdüğüm kadarıyla da aynı şekilde ben gayet beğendim. E, bu kitabın özelliği her bir üniteden ortalama elli altmış soru var. Ve bunlar bir test halinde toplanıyor ve soruların tamamı kesinlikle yeni nesil sorular. Ben sadece şimdilik birinci ünitesini bitirdim. İkinci üniteyi tamamen bitirmediğimiz için. E, tamamen bitirdikten ve kolay kitapları bitirdikten sonra da buna geçeceğim bir sonraki aşama olarak. Sonrasında bu hızın paragrafı, bu biraz zormuş diğerlerine göre. E, bu yüzden buna bakabilirsiniz. Gerçekten bir testten e, bir iki yanlışım çıkıyor. Ve son olarak da Bilfen Pro testlerden aldım. Şimdilik iki tane dersinden aldım ve açıkçası izlenimlerimi söyleyecek olursam bundan kalıtıma kadar bitirdim. Matematiği biraz sıkıcı ya. Bilmiyorum yani o kadar geçen yılki kadar en azından beğenmedim ben. Bu kitaptan toplamda dört test çözdüm bu arada. Ve e, testlerinin soru sayısı geçtiğimiz yıla göre artmış. Hani çözerken eğlenmiyorum bu kitabı açıkçası. Sadece böyle bu kitap kolayın çok çok az bir tık üstü böyle. Nasıl denir? Kazanım odaklı sorular çözdükten sonra ilk iş olarak bunu çözebilirsiniz. Bunun Türkçesi daha iyi diyorlar. Buna Türkçe olarak bakabilirsiniz. Ben Türkçesini henüz almadım. Çünkü ihtiyaç duymadım. Türkçe zaten kaynağım çok az var benim. Evet, size göstereceğim kaynaklar bu kadardı. Bu arada bugün MUBA'dan zaten on beş soru çözdüm. Okulda çözdüm. Fenden biyoteknolojiyi bitirdik. O yüzden ilk olarak hız fenden e, biyoteknolojiye kadar bitireceğim. En son kalıtımda kalmıştım onda da. Hemen bir alayım. Ve evet. Buradan toplamda yetmiş iki soru çözeceğim. O zaman bugün Master Fen çözemem. Onu yarın ya da ilerleyen günlerde çözerim. Türkçe çözeceğim. Türkçeden e, sözcükte anlam çözeceğim. Çünkü sözcükte anlamda biraz sıkıntım var galiba. Pek iyi yorumlayamıyorum. Buradan da otuz sekiz soru çözeceğim. Bizim İngilizce quizimiz var. Doğru, bizim cuma günü hem matematik K T T'si hem fen yazılısı hem de İngilizce quiz'i var. Oo evet, şu an fark ettim bunu. O zaman biraz da İngilizce çözeyim ben. Tonguç'un bu taktiklisi, bundan çözeceğim. Üçüncü üniteyi çözeceğim. Şimdi ilk olarak bu planlamamı daha detaylı ve daha düzgün bir şekilde yazmakla başlayacağım. Planlamam da bitti ve artık hız fenden başlıyorum.
Ve evet, hızın fenini de bitirdim. Buradan toplamda yetmiş iki soru çözmüş oldum. Çoğu test ağırlıklı olarak değerlendirmeydi. Birkaç tane de mutasyon, modifikasyon, adaptasyon ve biyoteknolojiden çözdüm. Onlar toplamda üç dört test olması lazım. Ve şimdi de proteste geçiyorum. Az önce izlediniz zaten. Protesti de bitirdim. Buradan toplamda kırk iki soru çözmüş oldum. Böyle böyle e, yavaş yavaş bitireceğim bu kitabı da. E, aslında şu an gelmem gereken test sayısı daha fazla ama bu kitabı zaten yeni aldığım için bir anda bitirmeye çalışmıyorum. Gerek yok. Onun dışında daha iyi, böyle daha zor kaynakları bitirmeye çalışıyorum. Şimdi de bu Ün Yayınlar'ın Türkçe Soru Bankası'na geçeceğim. Buradan da otuz iki soru çözeceğim. Belki söylemiş olabilirim. Tam hatırlamıyorum. Buradan fiilimsileri bitirdim. Evet, sonlara yaklaşıyoruz. Şimdi ben e, bunu da bitirdim. Kitap hakkında yorum yapacak olursam soruları çok kolay diyemem. Ama testlerde yanlışım çıkıyor yani, öyle diyeyim. Şimdi de son olarak e, İngilizceye geçiyorum. Oradan da kırk sorum vardı galiba. Hadi bakalım bu da bitsin. iki yüz sorumuzu tamamlamış olalım. Cuma günü quizim olduğu için yapmak zorundayım yani, yapacak bir şeyim yok. Ve evet, bu videonun da burada sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, uzun bir ara verdiğimin farkındayım. Ee, bunun için üzgünüm. Ama yani bilmiyorum, bence yapılan şeyin içime sinmesi daha önemliydi burada. Bundan sonra haftada bir video gelir mi? Söz veremiyorum. Ee, ama elimden geldiğince video çekmeye çalışacağım sizlere. Aynı zamanda yeni bir Instagram hesabı açtım. Belki biliyorsunuzdur. Şu an çoğunuzun bilmediğini ama çok eminim. Çünkü daha çok az takipçim var. Beni de oradan takip etmeyi unutmayın. İsmim Duru Ust iki T ile. Noktası, alt tiresi hiçbir şey yok. Duru Ust iki T.
Ekrana da zaten ismimi yazarım. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayınız. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.